Maç sonrasında Birleşmiş Ünlüler takım oyuncularıyla beraberiz. Güzel karşılaşma, ilk mücadeleniz. Maalesef galibiyet alamadınız ama ilk maçın tabii ki normal olur böyle şeyler. İkinci maçta daha iyi olursunuz. Bu maç hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Başlayalım isterseniz.
Tecrübesizliğimize denk geldi. İlk maçın azizliğine uğradık. Defans hattımız tamamen yoktu zaten. Sağ taraf, sol tarafın ayağı yoktu. Sol taraftaki defans oyuncumuz heyecanlandı, topa vuramadı zaten. İç kavga çıktı. Anlaşamadık beraber. Kalecimiz zaten patladı. Yani nerede sağdan vuran gol oldu, soldan vuran gol oldu. Ondan sonra iç savaş çıktı. Anlaşamadık ama herkesin ayağına sağlık. Tecrübesizliğimize denk geldi. Bir dahaki maçlarda daha iyi olacağımızı düşünüyorum ben.
Evet.
Senden yorum alalım.
Başka soru var mı?
Aynı şekilde e, dediğiniz gibi, arkadaşım dediği gibi işte e, tecrübeli, tecrübesizliğimize denk geldi. Kalecimiz de birazcık ilk maçıydı onun da. O da birazcık sıkıntılar yaşadı. Onun için kaybettik ama bir dahaki maçlarda tabii galibiyet için savaşacağız. T K'ya selamlar.
Peki yeni yeni maçlarda transferler olacak mı takıma yoksa aynı şekilde mi devam edeceksiniz?
Transfer kesinlikle olması gerekiyor.
Kaleci hattını düş... düş-
Kaleci ve defans hattında inanılmaz eksiklerimiz oldu zaten maç üzerinde e, çok bariz belliydi. Sağ ve sol hattımız yoktu direkt. Bütün goller sağdan soldan geldi. Kalemiz zaten boştu. O yüzden üç tane eksiğimiz var. Defans hattına ve kale hattına acil bir transfer yapmamız gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Karşınızdaki takım da iyi bir takımdı zaten. Paşalar F K iyi bir takım.
Evet.
Güçlü bir takım,
Tecrübeli bir takımdı.
Bizden
Evet.
tecrübelilerdi.
tecrübelilerdi.
Özellikle tecrübe çok önemli. Bir sonraki maçlarda ben de daha iyi olacağınıza inanıyorum. Zaten farklı bir galibiyet yok ortada.
Evet. Evet.
Bir sonraki maçlarda başarılar diliyorum size.
Herkesin ayağına sağlık.
Teşekkürler, sağ olun. T K G ekibine buradan da selamlar.
İyi akşamlar.